Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gerçekten ama gerçekten sanırım on iki bin kupa olacağız. Evet, hemen girelim şöyle tek maçlarımızı atalım. on maç üst üste kazanırsak on iki bin kupa oluyorum. Onu da söyleyeyim. Evet, hemen maçlarımıza başlayalım. Hemen. Bu arada kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayalım. dokuz abonemiz var. Ben artık yirmi abone olmak <laughs> istiyorum ya. Bu videoya bir on like gelirse yeni bir video gelecek. Bu seriden daha fazla gelecek. Kaç kupa olalım bir günde? Söylerseniz mutlu olurum. Onu da bir gün yaparız diyorum. Evet. Hemen diğer maçımıza geçelim. Evet. Açıldı oyunumuz. Hemen şöyle kutularımızı kıralım. Bu oyunda şöyle diyeyim, oyunu bilmeyenler için söyleyeyim. Bu oyunda farklı modlar var. Mesela iki yüz elli kupada e, Jesse açılıyor. Diyeyim şey e, başka on kupada mesela Nita açılıyor. Öyle bir şeyler var. O oyunda kırk savaşçı var. Yani kırk karakter var. Onları çıkarta çıkarta kupa kasa kasa elli binde kupa yolu bitiyor. Bu oyun güzel bir oyun. Oynayabilirsiniz. Oynanabilirlik çok güzel. Bence yani. Kendi map'inizi yapabiliyorsunuz Map Maker'da. Yeni güncellemeler geldi. Lou gelecek hatta. kırk bir savaşçı olacak. Ee, şöyle ortası boş. Aynen. Hemen ilk dörde girdik zaten. Tamam, kupamız var. Var. Aynen, kupamız var. Dur. Ben şunu şöyle bir şey yapayım. Bak bak bak. Dibime girse alırım ben şu anda. Dibime girse alırım. Şöyle.
Heh, şimdi gel bakalım Surge. Baby Surge. Bu kadar basit diyoruz. Ve maçımız on kupayla tamamlandı. Ve geriye çok az, yetmiş yetmiş üç kupa falan kaldı. Aynen yetmiş üç kupa kaldı. Bu da demek oluyor ki yedi maç üst üste birinci olmak ve üç kupa almak oluyor. Gel bakalım Leon sen şöyle. Allah, Leon ben öldüm. Neyse sıkıntı değil. Neyse. Eksi üç yedik. Sıkıntı hiç değil. Evet şimdi o zaman mister P alıyorum ben. Çok güzel bir karakter. Yani neredeyse bütün karakterleri en çok sevdiğim mister P olabilir. mister P yani güzel. Atışları da güzel. Yani güzel bir karakter. Gizemli. Aslında bu e, şey de olabilir yani. Efsanevi bile olabilir de. Yani bilmiyorum. Allah. Ben bittim abi. Bu ne lan? Max to the max. Max to the max yani. Böyle bizi biri izliyor. İnternet kasıyor. Ve devam ediyoruz. Heh, şurası. Bak şurası kavgalı. Kavgaya karışalım. Şöyle biraz kavga time olalım. Hadi bakalım. Sen öldün.
Geç otur orada oyuncaklarınla oyna o zaman hadi.
Sen öldün.
Hadi. Geç otur oraya.